Futbol tutkunuysanız bu efsaneleri tanımanız şart. İşte oyunu sonsuza dek değiştiren en iyi on oyuncu. İlk sırada Pele var. Futbolun kralı olarak bilinen Pele kariyeri boyunca binden fazla gol attı. Sırada Diego Maradona var. Onun Tanrı'nın eli golü hafızalardan silinmiyor. Ardından Lionel Messi geliyor. Sayısız ödülle rekorları kırmaya devam ediyor. Onu Cristiano Ronaldo takip ediyor. Hızı ve becerisi onu taraftarların gözdesi yapıyor. Johan Cruyff yenilikçi hareketleriyle oyuna yetenek kattı. Orta saha ustası Zinedine Zidane'ı hatırlıyor musunuz? Dünya Kupası finalindeki kafa vuruşu akıllara durgunluk veriyor. Ronaldinho'nun hileleri ve çalımları defans oyuncularını toz içinde bıraktı. Kaiser lakaplı Franz Beckenbauer hem savunmada hem de hücumda hüküm sürdü. George Best top ayağındayken bir sihirbazdı. Ve son olarak hassasiyeti ve kontrolüyle tanınan Michel Platini. Bu oyuncular sadece oyunu oynamadılar, onu dönüştürdüler. Peki sizin favoriniz kim? Yorumlarda bize bildirin.